Yangın tehdidinin boyutları iklim değişikliğiyle birlikte her geçen gün artıyor. Bu durum beraberinde yangınla mücadelede yeni arayışları gündeme getiriyor. Bunlardan biri de Akıllı Yangın Söndürme Mühimmatı YSB 82. C-130, F-4 ve F-16 gibi savaş ve nakliye uçakları için tasarlanan YSB 82, aynı zamanda Aksungur ve Akıncı gibi yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip İHA'lar ile kullanılabilecek. Projenin yürütücüsü İnönü Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisi Murat Toptaş, projedeki son duruma ilişkin bilgiler verdi.
2019 yılında patent başvurusu yapıldı bu ürün için. Patent şeyi sona gelmiş durumda. Artık bu ürünün patenti çıkmak üzere. Kavramsal olarak hazırlanmış bir çalışma 2019 yılında TÜBİTAK'a sunuldu bir yarışmada ve bu ödüllendirildi. Ödülümüzü aldıktan sonra çalışmalarımıza devam ettik ve ürünün bir takım sayısal analizleri, hesaplamaları, atış hesaplamaları benzeri şeyleri bitirip bunları uluslararası ve ulusal makalelerde yayınladık. Uluslararası bir takım sempozyumlarda konuyla ilgili sunumlar yaptık ve bunların sonuçlarını da kamuoyuyla paylaştık. Şu aşamada projemiz sona gelmiş bulunuyor. Bu aslında merkezinde çok az miktarda patlayıcı bulunan bir araç. Bu patlayıcının amacı şu: İçerisinde bulunan söndürücü malzemeyi bizim belirlediğimiz şablonda, belirli bir şablonda yangın bölgesi üzerine yaymak. Yani patlayarak bir söndürme etkisi yapan bir ürün değil. Bu bir harp mühimmatı değil, üzerinde kilolarca patlayıcı taşıyan bir ürün değil. Bunun içerisinde yine yerli bir firmamızın ürettiği bor esaslı, oldukça özel, söndürücü, aynı zamanda soğutucu özelliği olan bir malzeme mevcut bunun içerisinde. Bir yangın yeni başladığında hava araçlarımız bu yangını tespit ettiğinde sadece tespit etmeyecekler. Şurada yangın var demeyecekler ya da oraya yangın birimlerini sevk etmekle uğraşmayacaklar. Yangını gördükleri yerde bombardıman edecekler. Burada görüntüyü şu an insansız hava araçlarımız alıyor. Aldıkları gibi müdahale şansı olacak. Birçok noktada çıkan yangınlara bu tür araçlar hızlı bir şekilde müdahale edebilecekler. Bu tür çalışmalarda nedir? Bu ürün kavramsal tasarımları biter. İşte prototipleri yapılır, test atışları yapılır, seri üretimleri yapılır, test atışları yapılır. Kontrollü yangınlar çıkarılarak ve geri dönüş olur. Şimdi bu üründe de bunlar yapılacak. Bunu kullananlar bir geri dönüş yapacaklar. Ve biz bu geri dönüşlere bağlı olarak ürünü belki de geliştirmeye devam edeceğiz. Eğer son hali bu değilse. Bunu bize sahadaki durum gösterecek. Öncelikle işlevsel hale getirmeliyiz.
Testlerini yapmalıyız ve geri dönüş almalıyız. Her geri dönüş bu ürünü daha mükemmel bir hale getirecek. Devlet kurumlarımız projeyle en başından beri yakından ilgilendiler. Özellikle mesela rektörlüğümüz patent çalışması konusunda destekleri oldu. Birçok şeyi onlar üstlendiler. Yine teknoloji transfer ofisimiz bu işle yakından ilgileniyor. Devlet kurumlarımıza gelecek olursak onların tamamı, bu TÜBİTAK SAGE olsun, TÜBİTAK'ın kendisi olsun, TAİ olsun, bu kurumlardan bize daha en başından beri tebrik telefonları geldi. Projenin gelişim aşamasında yardımlarını sunacaklarını ve kendilerini haberdar etmemizi istediler. Bu anlamda devletimizin projeye olan desteği, ilgisi devam etmekte. Bu tür projeler hemen ortaya çıkabilecek, anında yapılabilecek. Çünkü bunların insanların bilmediği birçok test ve sertifikasyon süreçleri var. Bunlar kolay şeyler değil. Bunu biz ürettik, hadi bunu hava aracına alıp atalım. Böyle değil bu. Bütün bunların belli bir sırada yapılması gerekiyor. Tamam yangınlar oldu, çok can yanıyor olabilir ama bu üzerinde patlayıcı taşıyan bir malzeme. Bu ortamda olması gereken iş planından, programından hızlı bir şekilde bir şeyleri yürütüp daha büyük kazalara, bir şeylere sebep olmamak gerekiyor. Halkımızdan ricamız sabırlı olmaları. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Devlet kurumları elinden geleni yapıyorlar. Her an bizimle irtibattalar. Özel sektörümüzün çok yoğun bilgisi var. Yine yurt dışından birçok firmanın bu konuya çok büyük bilgisi var. Japonya'dan ve İsviçre'den telefonlar alıyoruz. Bu ürün öyle veya böyle seri olarak üretilecek. Artık orman yangınları ülkemizin, dünyanın bir parçası haline geldi küresel ısınmayla birlikte. Bu tür ürünlere her zaman ihtiyaç olacak. Önümüzdeki yıl havalar ısındığında, yangın sezonu tekrar başladığında yani bu tür feci kazalarla, yani afetlerle karşılaşacağız. O yüzden biz çalışmalarımızı bırakmıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Müsterih olsun halkımız, bu proje yetişecek.